Amboss Lezzet Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Ben Şef Gülşah Şen. Bugün Amboss'un Black Diamond serisinin 30 santimlik krep tavası ve 28 santimlik wok tavası ile size çok pratik krep dürüm hazırlayacağım. Ne dersiniz, tarife geçelim mi? İlk olarak krep dürümümün iç harcını hazırlayacağım. Peki ne yapmam gerekiyor? 5 saniye kuralına göre wok tavamı ısıtmalıyım. Tavam ısındı. Hemen zeytinyağını ilave etmek istiyorum. Akabinde jülyen doğranmış tavuklarım tavama gidiyor. Tavuklarım pişerken ocağın altını kesinlikle kısmıyorum. Pişene kadar, yani suyunu bırakıp çekene kadar yüksek ateşte kendi halinde pişecekler. Şimdi diğer malzemeleri hazırlayacağım. Soğanlarımı incecik kıyıyorum. Sarımsaklarımı da incecik kıyıyorum. Tabii ki biberlerimi de incecik kıyıyorum. Mantarlarım da hazır. Tavuklarım nar gibi sotelendi. Şimdi onlara mantarları ilave edeceğim. Ve bu aşamada bir püf noktası vermek istiyorum. Ocağın altını kesinlikle kısmayın ve sakın endişelenmeyin. Black Diamond'ın ısınmaz sapları güvenli bir kullanım sağlar. Yüksek ateşte mantarlarım da suyunu çektikten hemen sonra soğanlarımı ilave ediyorum. Yavaş yavaş iç harcımı lezzetlendirmek istiyorum. Önce sarımsaklarım. Sırada tabii ki tuzum var. 2 çay kaşığı ilave ediyorum. 1 çay kaşığı karabiber. Sırada kırmızı toz biber. Yüksek ateşte sotelenen iç harcıma sıra biberleri eklemeye geldi. İç harcım hazır. Ocağın altını kapatıyorum ve artık krebime geçebilirim. Krebinize başlamadan önce tüm malzemelerinizin oda sıcaklığında olduğundan emin olun. Hemen başlıyorum. İlk olarak unumuzu eliyoruz. Sonra sütümü ilave ediyorum. Çırpıyoruz. Akabinde içine oda sıcaklığındaki yumurtalarımı ilave ediyorum ve tekrar çırpıyorum. Son olarak 1 çay kaşığı tuz. Ocağın altını orta düzeyde açıp tavamı ısıtıyorum. Tavamızı yağlıyoruz. Bir kepçe dolusu krep harcını tavama gönderiyorum.
Artık krep dürümlerimi hazırlayabilirim. Amboss Lezzet Mutfağı'nda bugün sizler için Black Diamond tava serisiyle krep dürüm hazırladım. Bir sonraki tarifle Amboss Lezzet Mutfağı'nda görüşmek üzere.